Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Eylül Deniz Tekeli. Bugün dört Eylül ve bir saat sonra beş Eylül'e giriyoruz. beş Eylül'de benim doğum günüm. Biraz gergin hissediyorum kendimi çünkü artık onlu yaşlarım bitiyor ve yirmili yaşlarıma giriyorum. Bu biraz ürkütücü. Özellikle on sekiz yaşıma girdiğimde kendimi çok korkmuş hissetmiştim. Hep istediğim şey on sekiz yaşına girmekti ve şu anda da istediğim şey on sekiz yaşına kalmak ama on sekiz yaşıma ilk girdiğim zaman e, korkmamın sebebi yani her yere tek başıma gidebilirdim. Hastaneye mesela. Annemle gitmeyecektim artık. Kendim gidecektim. Bu biraz korkutucuydu.
sekizde on sekiz, on sekizde on sekiz. Al sana on sekiz. Sorumluluk alma yaşına hoş geldin Eylül. Anlatabiliyor muyum?
Ben sorumluluk almak istemiyorum.
Vallahi yapacak bir şey yok bu saatten sonra bütün sorumluluk senin.
Hayır. Hastaneye senle gideceğim.
Yine niyeymiş?
Tek başıma gidemem.
Aa, senin sigortan bile yok şu anda.
Korkarım. Yani.
on sekiz yaş altından <laughs> faydalanamıyorsun.
<gasps> Ben yani neyim şu an? Ben şu an neyim? Sokakta öleyim mi ben?
<laughs> Abo.
Ne yapacağım sigortam yoksa?
Abo, hastalanmayacaksın yani, yapacak bir şey yok Eylül. Hastalanma.
Öğrenci sigortası diye bir şey yok mu?
Var mı? Her öğrenciye sigorta mı yapıyorlar?
Ne olması lazım? Çalışmıyor.
Çünkü alışmıştım yani on sekiz senedir sadece bir yerlere giderken annenle birlikte gidiyorsun. Resmi herhangi bir şey olduğunda gidip kendime şu an bir banka hesabı açtırabilirim tek başıma ya da bir kredi çekebilirim yine tek başıma. Korkunç yani. <laughs> Sonra bir suç işlemiş olsam cezaevine gidecektim. Yani yanlışlıkla bile olsa, yanlışlıkla birine bir şey yapsam cezaevine gidebilirdim. Çok korkunç şeyler. İptal, iptal, iptal. O yüzden korkunçtu yani on sekiz yaş. İlk girdiğim zaman kendimi korkmuş hissetmiştim. Ve şu anda da küçükken böyle büyük büyük insanlara baktığımda işte ne kadar büyükler dediğim kişiye döndüm. Ama aslında büyük değilim. <laughs> yirmi yaşıma girdim. Büyüğüm evet ama tam olarak değil. Yani hala kendimi çok çocuk hissettiğim zamanlar oluyor. Ben bilmiyorum. Büyümek istemiyorum ki bu muhtemelen herkes için böyledir. Duygulandım ya. Neyse, büyüdüm yani ve bir garip bir şey. Ay tövbe estağfurullah. Niye böyle oldu ya, anlamadım. Evet. Onlu yaşlarım bitiyor. Ve ben yirminci yaşıma kadar çoğu duyguyu tattım. Nefret, sevgi, mutluluk, mutluluktan havalara uçtuğum ya da ya o kadar böyle sevinçli ya da huzurlu olduğum zaman çok oldu. Ve belki de bu tattığım duygular Bir insanın ömründe tattığı duyguların belki de yarısı. Belki de daha çok fazla duygu tadacağım. Daha çok fazla duygu öğreneceğim, hissedeceğim. Belki o kadar mutlu olacağım ki ya bu yaşadığım eski şeyler mutluluk bile değilmiş, bunun yanından bile geçmezmiş diyeceğim. Ya da belki o kadar mutsuz olacağım ki şu an üzüldüğüm şeylere üzülmeyeceğim. <laughs> Ama şöyle de bir gerçek var ki bir duyguyu yaşıyorsan veya bir sorunun varsa ve o sana çok büyük geliyorsa olabilir, başkasına büyük gelmese bile sonuçta sen onu yaşamışsın ve o sana büyük geliyor. Ve bunu öğrenmen lazım ki ileride başka bir sorunla, daha büyük bir sorunla karşılaştığında en azından ona karşı biraz daha güçlü durabilirsin. İlk defa bir doğum gününde aşırı duygusalım ya. Hiç başıma gelmedi. <laughs> Allah Allah, çok garip ya. Bunları ilk videoya alıyorum. otuz yaşıma geldiğimde bu videoyu izleyeceğim. Ve, e, şu an hissettiğim şeyleri acaba o zaman da hissedebilecek miyim? Ya da kendimle dalga mı geçeceğim acaba? Neyse. Ben size bunlardan bahsedeceğim. Bunlar benim günlüklerim. Özellikle küçükken <laughs> bu benim ilk günlüklerimden biri. Bunu tutarken mesela tüm günümü yazıyordum. İşte ben bugün bunu yaptım, şunu yaptım diye. on on bir on iki yaşlarımda mesela bu defteri tutarken daha çok, e, ne yaptığımı, gün içinde ne yaptığımı, yani günlük, asıl günlük buydu bence. <laughs> Büyüdükçe sadece hislerimi yazmaya başladım ve şu an bazı sayfaları okuduğum zaman hissimi okuyorum, yaşadığım duyguyu okuyorum ama, e, kim için duydum bu nefreti ya da kim için bu kadar mutlu oldum <laughs> hatırlamıyorum. Muhtemelen şu an yaşadığım duyguları da birkaç sene sonra belki de hatırlamayacağım. Hatırlasam bile etkisi üstünde bu kadar büyük kalmayacak. Bu deftere de daha çok, e, gelecek hakkında yazıyorum. Daha doğrusu geleceği yazıyorum. Bu zamanlarda ne oluyor? Bu ay içinde ne oluyor? E, ileride yani insanlar internet teknoloji çağına çok gelişecek, evet. E, videolarla insanlar görecekler ne olup ne bittiğini. Ama bu, <laughs> bu defterde bir insanın hissettiği şeyleri okuyabilecekler. <laughs> Ya bunu belki de kimseye vermeyeceğim. Yani kimse de, kimse okumayacak bunu ama ileride belki kendi çocuklarım okur. Kendi çocuklarım, e, benim yaşımdayken okuduğu zaman annesinin onun yaşındayken ne hissettiklerini, ne hissettiğini anlayacak. O yüzden benim için hepsi çok değerli. Bunların hepsini mesela ileride kendi çocuğuma okutabilirim. <laughs> Bu defterimde de daha çok anket defteri olarak kullandım bunu.
Böyle başlıyor defterim. Anket köşesi diye. iki bin on beşte bunu tutmaya başlamışım. altıncı sınıfta falandım herhalde. Şu an konuşmadığım, hatta belki beni unutmuş bile olan insanların burada benim hakkımda olan düşünceleri var. <laughs> Mesela bir arkadaşımın yaprağını bana yaprak vermişti resim dersinde. Onu sakladım. Böyle şeyleri saklamayı çok seviyorum. Çünkü benim için çok anlamlı. sekiz sene olmuş mesela ama hala o zaman kuruyan bir yaprak benim defterimde hala duruyor. İnsanlar genelde hakkımda iyi şeyler yazmış. Ama zaten bunları genelde iyi arkadaşlarım, yakın arkadaşlarıma yazdırmıştım. Bunun içinde de ilkokul, ortaokul, işte aşk acılarım, ameliyat olmuştum bir keresinde. O an yaşadığım korkuyu ağlamışım mesela. <laughs> Günlük tutmak aslında çok çok güzel bir şey. Çünkü günü tutuyorsun ve aradan seneler geçiyor. Bir anı var mesela. Sen bu anıyı asla hatırlamazsın düşünsen. Ama burada yazıyor. Sen buradaki yazıyı okuduğun zaman o an yazdığın günü bile hatırlayabiliyorsun. iki bin üçte Fethiye'de doğdum. Sonra üç yaşındayken Ankara'ya taşındık. Ankara'da kardeşim dünyaya geldi. Hayattaki en büyük şansım. Ankara'da yine üç sene yaşadık. Aksaray'a taşındık. Aksaray'da da iki sene kaldık. Sonra Antalya'ya taşındık. Antalya'da da bir on sene kadar yaşadım. Zaten orada büyüdüm aslında. Aslında mesela Aksaraylı olmam gerekiyor ama Fethiye'de doğdum ve kendimi hep Fethiyeli hissediyorum. Ben Akdenizliyim, ya, Ege'liyim biraz da. Ama İç Anadolu değilim. Bunu paylaşamam. Şimdi paylaşırsam insanlar diyecek ki İç Anadolu'yu küçümsüyor musun? Hayır, küçümsemiyorum. Sadece İç Anadolu insanlarıyla. Sonra üniversiteyi kazanıp Mersin'e gittim. Mersin'de de iki sene yaşadım. Çok fazla şehir değiştirdim. İnanılmaz. Yani gerek var mıydı bu kadar şehir değiştirmeye? Her gittiğim yerde çok iyi insanlarla tanıştım. Yani bana çok fazla şey kattılar aslında. Beni üzerek de olsa, mutlu ederek de olsa, kendimi kötü hissettirerek de olsa, birlikte eğlenceli şeyler yapsak bile, yapmasak bile, otursak bile saatlerce sadece sohbet etsek bile bana inanılmaz derecede fazla şey kazandırdılar. Arkadaşlar cidden önemli. <laughs> Yani asosyal değildim. Hep sosyal bir insan oldum. Ee, ama sonra fark ettim ki çok fazla sosyallik de çok iyi bir şey değil. Kendimi kaybettiğim çok dönem oldu. Böyle bir kendimi inanılmaz kötü hissettiğim, ya ben artık bu hayattan çok sıkıldım dediğim, kendimi sorguladığım çok dönem oldu. Ama bir şekilde hepsi geçiyor. beş sene sonra bu videoyu izliyorsam eğer ve kendimi kötü hissediyorsam her şeyin geçtiğini bilmen gerekiyor. Çünkü geçiyor yani bir şekilde. Birkaç minik şey hariç belki. <clears throat> Ama genel olarak geçiyor. Yani geçmese bile hafifliyor. Mesela bazı sayfalarda inanılmaz derecede aşk acısı çekmişim. Yani <laughs> çocukluk, çocukluk aşkı. Ee, çok normal aslında ama o zaman ay nasıl kötüyüm yani, böyle bir şey olamaz. Ölüp biteceğim yani. Çok mutsuzum falan. Ama şu an umurumda bile değil mesela. Ama bu kişi de bendim. Yani bu kişi de benim. Sonra gelecekteki kişi de ben olacağım. Ne bileyim. Bu hakkında arkadaşlarımın yazdığı yazılardaki kişi de benim. İnsanlar değişebilir. Değişmeye elverişliyiz. Biz insanız. Değişiriz. Değişmeye devam edeceğiz. Çünkü büyüyoruz ve hayat çok hızlı geçiyor. İnanılmaz hızlı geçiyor. Çok büyük hedeflerim var. Yani çok iyi yerlere geleceğime eminim ve bunu biliyorum. Yapacağım da. Sadece bazen mesela cesaretim çok kırılıyor ya da aşırı özgüvenli bir insanım aslında ama biraz kendimi geri çektim bazı şeylerden. Ve kendimi geri çektiğim için sanki o özgüvenim biraz kırıldı. İnsanlarla olan iletişim biraz kırıldı gibi hissediyorum. Birkaç senedir sadece hep aynı kişilerle sohbet ettim. Hep aynı kişilerle konuştum. O yüzden belki de bu şekilde oldu. Belki bu yüzden şu an biraz sosyal anksiyete gibi bir şey <laughs> oluştu yani. Biraz arkadaşlarımı göstereyim. Bundan. Evet. Bu, bunların hepsi fotoğraf. Hepsi birer anı. Arkadaşlarım, mutlu olduğum insanlar, beni üzen insanlar, beni çok mutlu eden, huzurlu eden, güvenimi kazanmamı sağlayan insanlar. <laughs> Birçoğunu geçmem gerekiyor. <laughs> Hayatımda olmayan ama bana çok fazla şey katan insanlar var. Yani <laughs> evet, bunları geçiyorum maalesef ki. Yani biraz fazla yanlış, yanlış olmuş yani. <laughs> Biraz fazla şey olmuş. Mesela bu benim on sekizinci yaş günümden. Yani bu iki sene önceki ben. İki sene önce böyleydi. Doğum günümü bu şekilde kutlamıştım. Yanındaki insanların hiçbiri şu an hayatımda değil. Yani hayatımda ama konuşmuyoruz bile eskisi kadar. O yüzden şu an hayatımda olan insanlar bile belki birkaç sene sonra hayatımda olmayacak. Bu, bunu düşününce ve bunun üstüne kafa yorunca çok kötü hisseder insan. O yüzden bunun üstüne kafa yormak istemiyorum. Her şey olacağını bir şekilde varıyor. Önemli olan iyi insanlarla iletişim kurmak. Bilmiyorum. Yani kimin ne kadar iyi olduğunu bilemezsin. Belki ben o kadar mükemmel değilim. Ki değilim zaten. Belki Bir kişinin hayatındaki en kötü insan benimdir. Belki benim hayatımdaki en kötü insan başkasının hayatındaki en iyi insandır. Bilmiyorum. Ve bunu bilemem de zaten. Mutlu olduğum şeyi anda yapmak istiyorum. Anda kalmak istiyorum. Yani sürekli geleceği düşünemem ve sürekli geçmişi de düşünemem. Şu an olduğum gibi yaşamak istiyorum sadece. Mesela bu benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Hatta teki şu an değil, teki demeyeyim. Birkaç tane daha yakın arkadaşım var. Çoğu şeyi bilen kişi Gökçe. Gökçe, kaç sene daha yanımda kalacaksın? Hı? Uzun süre kalır. Yani ki öyle umuyorum. Çünkü hayatımda tanıdığım en iyi insanlardan birisi. Belki de başkasının hayatındaki en kötü insan. Bilemeyiz. Ama gerçekten çok iyi bir insan. Of, arkadaşlarımı övme şeyi değil ya burası. Bunlar da benim en yakın arkadaşlarım. Biri Gökçe, Dicle ve Simay. Sizi çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Hayatımdaki en önemli insan. Biri kardeşim, biri de annem. Nihan ablam evlenecek. Çok garip hissediyorum. Nasıl evlenirsin ya? Nasıl evlenebilirsin ki ya? Hayır. Biz hala dört sene öncesindeyiz ve sen o kişiyle hala tanışmadın. Hatta tanıştın, aşk acısı çekiyorsun şu an ve bitti. Hayır, evlenemezsin. Küçükken kuzenlerim evlendiği zaman mesela çok normal geliyordu. Yani olabilir. Zaten sürekli olarak yani belli bir süre full düğüne gittik. Çünkü kuzenlerimin çoğu hep böyle aynı yaş aralığındaydı. Hepsi teker teker evlendi. Her yaz birinin düğünü vardı. Sonra uzun bir süre yani düğün olmadı. E, muhtemelen dört sene, dört beş sene falan düğün olmadı kimsenin. Benim yaşıma daha yakın, hani beş altı yaş bile olsa benim yaşıma daha yakın insanların evlenmesi bana çok garip geliyor. Çünkü onların en küçük hallerini biliyorum. En küçük hallerinde yani gençlik yıllarında, çocukluk yaşlarında onlarla birlikteydim. Ama şimdi onlar büyüdü ve evleniyor ve belki de onların çocuğu olacak. <laughs> Ve belki de şu an kuzenlerimin çocukları birbirleriyle çok yakın arkadaş olacaklar. Ama sonra onlar da büyüyecek ve biz yaşlanacağız. <laughs> Ve şu an yaşlanıyoruz. Çok korkunç yani. Bu da kardeşim. Bu da Gökçe ve Onur abi. İşte bu da ben. Bir sürü anım var. Bir sürü. Yani hepsi çok güzel anılar. Çok mutlu olduğum anılar. Bu fotoğraftaki çoğu kişi hayatımda bile değil. Yani birkaç tanesi belki de ama sanıyorsun ki bazen o insan hayatında sürekli olacak. Ama öyle bir dünya yok. Bir gün herkes gidiyor. Bir gün ben de gideceğim. Böyle şeyleri geleceğe çok fazla odaklanmak biraz korkutucu. Neler öğrendim? Daha çok duygular yoğunlukta. Duyguları öğrendim.
Çok kötü özelliğim oldu benim. Yani çok çok kötü özelliklerim oldu. Çok fazla hata yaptım. Çok fazla insanları yanlış anladım. Kendimi yanlış tanıttım. Olmadığım biri gibi davrandım. Ne olursa olsun hatalarımdan bir ders çıkarabildim. Yani bir insan hatayı sürekli yapmaz. Ders alana kadar o hatayı yapmaya devam edersin. Ve hayat da sen, senin karşına o hatayı, o sınavı bir şekilde çıkarıyor. Ki sen o hatayı artık yapmayı bırak diye. Ve bir gün o hatayı yapmayı bırakıyorsun. İşte o zaman dersini almış oluyorsun. Ama sen o hatadan dönene kadar bu sürekli senin karşına çıkacak. Yani sen tamamıyla bırakma, o hatadan artık vazgeçmen ve bunun bir hata olduğunu farkına varıp onu yapmaman gerekiyor. Yani çok fazla hata yaptım ve çok fazla karşıma çıktı bu hata. Ama sonra öğrendim. Hala da öğreniyorum. yirmi yaşıma gireceğim. Ve henüz hiçbir şey öğrenmedim belki de. Yani çok fazla şey öğrendiğimi hissediyorum. Ama aslında hiçbir şey öğrenmedim belki de. Çok garip değil mi? Yani yirmi sene az bir sene değil. <laughs> Ama ben sürekli öğrenmeye devam ediyorum gün içinde. Yarın belki de bir sürü şey öğreneceğim. Belki hiçbir şey öğrenmeyeceğim. Belki bir yıl içinde o kadar çok şey öğreneceğim ki şu anki halimi aptallayacağım. Ki bence şu an aptalım zaten. Yani hiçbir şekilde her şeyi bildiğimi asla savunamam. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Ve öğreneceğim. Daha yirmi yaşındayım. Bunu biraz kendime söylemem lazım çünkü alışmak biraz zor. Hatalar yapılır, ders çıkarılır, pişmanlıklar yaşanılır ama keşke demenin hiçbir anlamı yok. Keşke kelimesini çok fazla kullanıyoruz. Oysa ki kullanmamamız lazım. <laughs> Nasıl yani? Yani bir şey olduysa olmuştur. Bunun dönüşü yok artık. Olan oldu, biten bitti. Ölen öldü, giden gitti. Ya sen bunu geri çeviremezsin. Ama kendin için, iyiliğin için, ileride olacağın, dönüşeceğin insan için kendine şu an iyilik yapabilirsin. Kendine yaptığın iyilikler beş sene sonra, on sene sonra senin karşına belki de çok güzel mucizelere sebep olacak. Çok güzel şeyler yaşamana sebep olacak. Hayat çok zorlayıcı olabilir. Ama hiçbir zaman pes etme. Çünkü pes edersen o noktada kalmaya devam edersin. Ama bir şeyler yapmaya çalışırsan ve bunun üstesinden gelmeye çalışırsan Daha ilerisini yapabilirsin, daha ilerisini başarabilirsin. Kendine sürekli çok çok üst seviyede hedefler koy ki o hedefe geldiğin zaman çok daha üstünü koy. Böyle böyle ilerle. Bunu başarabilirsin. Bunu biraz kendime, biraz size anlatıyorum. Ama bence mantıklı konuşuyorum. Biraz saçmalamış olabilirim bazı yerlerde. Yarım saattir belki konuşuyorum ama ne konuştuğumu bile hatırlamıyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ve garip hissediyorum. Bu garip kelimesini kaç kere kullandım ben bugün? Yani Eylül. Gelecekteki Eylül. Artık büyüdün. Artık çocuk değilsin. Artık bir yetişkin olmaya adım adım ilerliyorsun. Artık kendi ayaklarının üstünde durman gerekiyor. Bu kesin. Ve duruyorum da çoğu zaman. İnsanların haklarını savunmayı ister istemez üstlendiğim çok dönem oldu. Bu bana bazen fayda getirmedi. Daha çok stres oldum, daha çok kendimi kötü hissettim. Biri için çabalıyorum mesela ama o kişi umrunda bile değil ya dünya. Dünya yası umrunda değil. Ben ne için çabaladım o zaman diye düşünüyorum bazen kendi kendime. Ama işte bu sanırım insanlık. Yani insanlık dedikleri şey tam olarak bu herhalde. <laughs> Ne yapmayı bırakmalıyım? İnsanlara kim olursa olsun annen ve kardeşin hariç. O kadar da fazla güvenmemelisin. Evet tamam, ilişkide güven önemli. Kim ne olursa olsun arkadaşın, dostun, sevgilin. Ama dozunda tutmak lazım. Yani kimseyi kendinden önce görme. Çünkü insanlar seni kendinden önce görmüyor zaten. O yüzden senin de böyle bir şey yapmana gerek yok. Bunu öğrenmeliyim önce. <laughs> Ki bence öğrendim. Sanırım bu da hayatın benim karşıma özellikle çıkarttığı bir sınavıydı. Bende şöyle bir huy var. <laughs> Yani biri bana ne kadar kötülük yapmış olursa olsun gelip hatasını anladığı zaman o kişiye iyi davranıyorum. Oysa ki o kadar sana acılar çektirmiş, seni mutsuz etmiş insanlar mesela. Yani çok canın yanmış zamanında. Ama sonra bir gün geliyorlar ve özür diliyorlar, pişman olduklarını söylüyorlar. Sen de iyi davranıyorsun. Bu da bence hataydı. Yani iyi davran tamam ama düşünme yani sonrasında. Acaba şu an hani nasıl oldu, iyi mi kötü mü diye mesela. Gelip sana derdini anlatıyor bir de. Sen düşünüyorsun ki acaba iyi mi şu an? Ya düşünme. <laughs> Onlar seni düşünmüyor ki. Kendi vicdanlarını rahatlatmak için gelip senden belki özür diliyorlar. Sen neden düşünüyorsun Eylül? Neden yani? Daha öğreneceğim bir sürü şey var.
Düzgün bir konuşma yapamadım belki. Duygularımı tam aktaramadım çünkü duygusalım aşırı derecede. Kendimi çok garip hissettiğim bir yaş günü oluyor benim için. Diyecek çok bir şey yok zaten. yirmi yıllık hayatımda çok fazla şey öğrenemedim belki. Ya öyle demek istemiyorum. Çok fazla şey öğrendim bence. yirmi seneye göre çok fazla şey öğrendim. Ama öğrenmeye devam edeceğim. O yüzden karşına yeni bir şey çıktığı zaman üzülmek yerine o hatadan ders almaya bak Eylül. Umarım hayatım boyunca hep hatalarımdan ders çıkarırım ve o hataları bir kere daha yapmam. Umarım hayatım boyunca doğru yolu bir şekilde bulabilirim. Düştüğüm zaman yeniden kalkabilirim. Pes etmemeyi umarım öğrenebilirim. Hayat eğer sadece bir tane ise bu hayatı elimden geldiğince en güzel bir şekilde yaşamak istiyorum. Elimden geldiğince mükemmel bir hayat olmasını istiyorum. Kimse için değişmene gerek yok. Senin bir tane hayatın var. Her zaman kendine en doğru gelen şeyi yap. Belki sonunda hata yapacaksın. Ama bu hatadan ders çıkarabilirsin. Ne olursa olsun insanlara aşırı güvenme ama bir güven duy. Çünkü güven olmadan bir şekilde o ilişkiyi yürütemezsin. Bir yerde tıkanır kalırsın. Kıskançlık yapma. Arkadaşlarımı çok sahiplenirim evet. Sevdiğim insanları çok sahiplenirim. Ama onların da kendi bir hayatları var. Sen onları sahiplenemezsin. Sen kimsenin annesi değilsin. İleride kendi çocuğun olur, onunla annelik yaparsın ama başkalarına annelik yapmaman gerekiyor. Senin bir tane hayatın var, onların da bir tane hayatı var. Bunu da unutma. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz duygusaldım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Vedalar zor olsa da bazen gitmek gerekir.